Yine Sivas'tan bir izleyicimiz var.
Ahirette de azabı var.
Alo, buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Alo, merhaba.
Buyurun.
Ben hocaya şey soracaktım da.
Evet, buyurun.
Mustafa Hocam, ben 2 yıl önce eczanede çalışıyordum.
Evet.
Bu çalışma süresi içerisinde bir işte hastayla bir münakaşam oldu. Bu münakaşa esnasında ben o sıra daha doğrusu gebeydim. Benim tansiyonum falan yükselmiş. Ondan dolayı hani ben işte hakkımı helal etmiyorum dedim. Karşı taraf da bana aynı şekilde ben de hakkımı helal etmiyorum falan dedi de.
Evet.
Ama şöyle durum yani konuyu ben daha sonrasında eczacıya anlattığım zaman beni haklı buldu. Yani ilaç alıp verme konusu vardı.
Tamam.
Karşı taraf bana hakkını helal etmediği için şu an üstümde yük mü?
Hayır.
Çünkü onu daha bulma imkanım yok.
Hayır, yük olmaz. Haklıysak öbür taraf ne kadar sana hakkımı helal etmiyorum derse desin. Biz kendimize güveniyorsak, boyamıza güveniyorsak güneşten ışık bizi soldurur diye korkmayız. Bundan dolayı hiç kendine dert etme. O adam haksızsa ona günah olmuş zaten, seni üzmüş.
Yani ben daha sonra zaten eczacıya durumu anlattım. Ben de olsam ilacı zaten vermezdim dedi.
Tamam. Tamam.
Hani sen haklısın, iyi yapmışsın dedi.
Doğru.
Sonuçta hani eczanede bize emanet olduğu için şey yapamadım ama.
Doğru kızım. Olur olur. Ona hakkını helal et. Sen dediğin, sen haklısın. O demiş, o haksız. Ondan dolayı sana bir sıkıntı olmaz. Allah yardımcın olsun.
He.
Çok teşekkür ederim.
Çocuğuna da sağlık, afiyet diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz efendim. Sivas'a selamlar efendim. Tekirdağ'dan bir misafirimiz var. Alo, hoş geldiniz efendim.
Alo, hoş bulduk efendim.
Melahat Hanım.
Allah yardım etsin sizlere. Çok güzel, çok güzel program yapıyorsunuz.
Allah razı olsun.
Memnun oluyoruz.
Sağ olun.
Ben 3 aylar tesbih çekiyorum. Recep ayı, Şaban ayı, Ramazan diyerekten. Onları sonra Kandil gecesi, Kadir gecesi bağışlıyoruz.
Recep ayında
Güzel bir şey mi? Tabii ki güzeldir.
Melahat anne diyeceğim. Benden yaşlısın demek.
Belaat Balcı, evet.
Kaç yaşındasın?
Ben 75 yaşındayım.
He, Melahat anne.
Evet.
Recep ayında ne tesbih çekiyorsun? Ne diyorsun tesbih çeker?
La ilahe illallah Nur Recep, Muhammeden Resulullah dualarımız müstecep.
<laughs> Güzel. Bir daha söyle. La ilahe illallah Nuru Recep.
La ilahe illallah Nur Recep, Muhammeden Resulullah dualarımız müstecep.
La ilahe illallah nuru Recep. Recep'in nuru olsun üzerimize diyor.
Muhammeden Resulullah.
Muhammedun Resulullah dualar müstecap, kabul olsun dualar diyor.
Evet, evet.
Ha, ne güzel
Çok.
Sonra La ilahe illallah Nur Şaban, Muhammeden Resulullah dinle iman.
bir duaymış.
Dur şunu yazalım ya. Getir tahtayı, getirin arkadaşlar. Bir yazalım dur.
Evet, yaz.
<laughs> Yaz.
Melahat Hoca konuşuyor. Dur bakayım.
Tekirdağ'dan ben Saray.
Saraydan.
Evet.
Allah seni saraylara layık etmiş.
Amin hocam. Allah sizleri bizden eksik etmesin hocam.
Amin. Bak şimdi yazalım bakalım. Amin. Sen yakınsın, gelsene buraya bir.
Evet. Yaz bakalım.
<laughs> Yaz bakalım.
Yaz bakayım.
<laughs>
Yazacağım. Sen bize yakınsın, niye gelmiyorsun yayınımıza?
Aa, geliriz be hocam. Neden olmasın?
Bekliyoruz. Arkadaşlar adresini alın, davet edin.
Sağ ol.
Davet edin Melahat hocamızı.
Evet, evet, evet. Evet.
Ne güzel söyledi.
La ilahe illallah.
Önce Türkçesini yazayım da herkes görsün.
Nur Recep. La ilahe
La ilahe
illallah.
illallah
Nur Recep.
Nuri
Recep.
Recep
Muhammeden Resulullah.
Muhammedun Resulullah
Dualarımız müstecep.
Muhammedun Resulullah
Dualarımız müstecep.
dualarımız.
Müstecep.
Sen kimden duydun bunu?
Biz bunu kızlıktan beri çekiyoruz. Benim bir mahallede hocamız vardı, Hatice Molla diye.
Öyle mi?
O çok güzel bunları böyle bize öğretti. Allah razı olsun.
Hocanın adı neydi?
Hatiye yenge, Hatiye.
Atiye yenge.
Öldü, Allah rahmet eylesin tabii.
Allah rahmet eylesin. Ne güzel dua öğretmiş.
Evet.
Diğeri
La ilahe illallah.
La ilahe illallah
İllallah. Nur Şaban.
Nuri Şaban. Şaban'ın nuru.
Muhammeden Resulullah. Terazi mizan.
Muhammedun Resulullah.
La ilahe illallah Nur Şaban, Muhammeden Resulullah, dinle iman.
Din ve iman.
Dinle iman.
Dinle iman.
Din ile iman.
Evet. Üçüncüsü de La ilahe illallah Nur Ramazan
He. Nuri Ramazan.
Muhammeden Resulullah terazi mizan.
<laughs> Çok güzel. Muhammedun Resulullah.
Terazi mizan.
Yani terazide, mizanda amellerim iyi bassın.
Evet, evet.
Makbul olsun. Muhammedun Resulullah.
Bunu 3 ay her gün çekiyoruz böyle.
Terazi, mizan.
Evet.
Bak sen de benim hocam oldun şimdi. Bana bir şey öğrettin.
<laughs> Sağ ol hocam.
Değil mi? Öğrenmiş olduk biz de.
Ben bilmiyordum bunu.
Bunları biz yıllardır çekiyoruz ve de bayram akşamı hatimde indiriyoruz, Allah kabul etsin.
Allah kabul. He. Bunun hatmi.
Onunla beraber bağışlıyoruz ölmüşlerimize.
Bunu hatimle beraber bunları da söylüyorsun.
Evet, evet.
Peki bugün Ne kadar söylüyorsun? Recep ayındayız şimdi.
Bak şimdi 11 kere La ilahe illallah, 12.
Heh.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
12 yapıyorsun bunu.
Evet, tamamı 12 günde her gün.
Her gün 12 defa bunu söylüyorsun.
Evet, evet. Bir ay.
Bu Recep ayı. Şimdi Şaban gelecek.
Bir ay.
Şaban'da 12 kere her gün bunu söyleyeceksin.
Şaban'da da öyle.
Ramazan gelecek.
Sonunda da onu söyleyeceğim.
Ramazan'da her gün 12 kere bunu söyleyeceksin. Sonra da bir de hatim yapacaksın.
Evet. Evet.
İnşallah cennete gireceksin.
Ay maşallah.
Amin inşallah ya hocam be.
Amin.
Bir tane bitirdim yeni. Hatim yine başladım. Dün bir, bugün iki.
Allah kabul etsin. Bugün
Amin hepimize. Bak hocam be.
ben de
Ben bypass oldum.
Allah şifa versin.
Geçmiş olsun.
Üçüncü yılım sağ olun. Üçüncü yılım oluyor Mart sonunda. Ama benim yeğenlerim var. Yeğenlerimle çok güzel yerimiz var. Arsamız saray içinde. Babadan kalma. Bir türlü onlarla anlaşıp bu yeri yapamadık. Tam 30 yıl oldu. Ben üzülüyorum. Böyle yapmasalar olmaz mı yani bunlar? Ablamın çocukları yani çok üzüyor bizi bunlar.
Onları sen şimdi başka zaman anlat. Sen şu zikiri söyledin ya.
Tamam. <laughs>
Bu zikir güzelmiş. Arkadaşlar yazdı değil mi bütün izleyiciler?
Evet yazın çok güzel hocam.
Ha, bir daha söyleyelim. Her gün 12 defa Recep ayında bitiyor zaten, Recep ayının sonuna geldik. La ilahe illallah nuri Recep, Muhammedun Resulullah dualarımız müstecep.
Tabii tabii. Evet.
Şimdi Şaban ayı geliyor 2 gün sonra.
Evet.
La ilahe illallah nuri Şaban, Muhammedun Resulullah din ile iman.
Evet.
12 defa. Ramazan'da gelince her gün La ilahe illallah nuri Ramazan, Muhammedun Resulullah terazi mizan.
Amin.
Evet, evet.
Çok güzel.
Evet. Evet hocam.
Maşallah. Bak bütün buradaki izleyicilerimiz de konuklar da sana çok teşekkür ediyorlar.
Allah razı olsun.
Dua ediyorlar.
Allah razı olsun. Yeter ki yapalım.
İnşallah.
Yapalım.
Peki Melahat ablacığım, ellerinizden öpüyoruz.
Tabii yapmak lazım.
Tekirdağ selamlar, hayırlı günler.
Çok sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.